Hayırlı günler Sayın BATUCUKTV izleyenleri ve yüksek sebze yataklarımızın 3. bölümüyle size birlikteyiz. Ve yeni toprak aldık yine Batu ablan. Ve şimdi Batu abi bu toprakları da boşaltıyor içine. Ve bu sefer yükseltilmiş sebze yatakları için olan bir toprak var, ondan da aldım. Onu da birazdan getireceğim. Ve bugün bunu inşallah bitireceğiz. Toplam 5 tane daha toprak aldım. 40 litrelik. Bir tane de yine 40 litrelik özel olarak sadece yükseltilmiş sebze toprağı olandan aldım. Bir de bir tane domatesler için ekstra aldım. Yine az sonra görüşmek üzere. Ben diğer toprakları getireyim. Batu abi da bu işi halletsin. Nasıl, iyi mi gidiyor Batu abi? Aferin. İşte bu.
Şimdi domateslerimiz için burayı temizledik önce. Bir iki tane daha şey kaldı. Onları da temizledikten sonra domates toprağı bunun üstüne güzelce dağıtacağım. Ardından bunların ikisi bir tane daha normal toprak, üstüne de yine sadece özel, ha ben yanlışını buraya almışım ya. <laughs> Domates için olan bu. Öbür tarafa koyduğumda yükseltilmiş yataklar için olan. Neyse, değiştiririm yerlerini. Yükseltilmiş yataklar için olan toprağı bunun ikisine dağıtacağım yarı yarı. Bunu da öyle yapacağım. O zaman inşallah tamamlanmış olacak. Dediğim gibi ben bunun etrafını taşla da öreceğim. Tam sağlam olsun diye. Şimdilik böyle yaptık. Ama bu tahtalar ileride ister istemez eskiyecek. Yağmur yağdıkça da kırılacak. Kırılmadan ya tahta ya da taşla güçlendireceğim bunları tekrar. Şimdi doğru toprağı buraya getireyim. Domates toprağını doğru yerine getireyim. Ve Batu abiden işe koyulalım. Haydi bismillah. Tamamdır oğlum, çek bakayım. İşte domates için olan bu. Hochbeet için olan, yani yükseltilmiş sebze yatakları için olan buydu. Tök hepsini komple ortaya töksen sonra baba dağıtacak onu güzelce. Tök tök tök. Bunlar direkt gübrelenmiş hali. Tök tök tök. Aferin benim oğluma. At onu buraya. Yavaş oğlum, ne yapıyorsun? Uzaklaştır biraz daha toprağı şey oradan. Bunu. Ama öyle değil oğlum. Ne yapıyorsun? Top mu oynuyorsun Batu abi? Tamam, ondan değil. Sen bıçağı elini sürmüyorsun. Bırak onu. Bırak onu. Ata bıçağı bırak. Al onu. Büyük küreği al. Onunla yapabiliyorsan yap bakayım. Dağıt biraz onun üstünde.
Sen de bastın Mustafa.
Dediğimiz gibi çocuklarımızı mutlaka bahçede çalıştıralım, yardım etsinler.
Yardım et.
Çok iyi onlar için. Yaz olduğu zaman zaten Batu buraya çıplak gelecek. <laughs> Yani ayakkabısız. Ayakları toprağa değsin ki işte o zaman sağlık nedir anlarsınız. Çünkü toprağa ayağın değdi mi, elin değdi mi oğlum, vücudundaki pisliği atarsın, elektriği atarsın. Vücut, çünkü ne dedim ben sana? Biz toprakız değil mi? Bak Allah bizi nasıl yarattı biliyor musun oğlum? Toprakla su. Ne oldu? Çamur oluyor. Islak oluyor ya çamur. Ondan Allah bizi yarattı. Yani biz buyuz. Yani öldük mü biz? Ne dedim ben?
Toprağın içine.
Ruhumuz Allah'ın yanına gidecek. Bedenimiz toprak olacak. Toprağa niye koyuyoruz bedeni? Toprak olacak diye. Yani biz buyuz.
Osman toprağın içine gitti.
Tamam, biz toprağız. Yani ne demek oluyor? Sen toprakla bir olabilirsin yani. Toprağa değdiğin vakit çamur, aynen, toprağa değdiğin vakit ne olur?
Çamur.
Sen de sağlıklı olursun. Onun için toprağa değmek zorundayız. Yapabileceğimiz en iyi iş o. İnsanın içindeki tüm vitaminler, mineraller toprakta da var. Çünkü biz topraktan yaratıldık. Yüce Allah bunu Kur'an'da bize öyle buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'i inşallah bu vesileyle okuyalım. Madem karantinadayız.
Karantinadayken ya bahçemize gidip iş yapalım ya evimizde kitap okuyalım, Kur'an-ı Kerim okuyalım. Ailemizle vakit geçirelim. Spor yapalım. Evde de spor yapabilirsiniz. Patat dışarı atma mı oğlum? Dışarı atma, dışarı atma. O bahçe sadece bu domates burada olacak. Orada değil. Domates burada yapacağız. İlk başta, ilk aşamada. Ondan sonra bakarız, belki büyütürüz daha. Şimdi sen onu sadece buraya dağıt. Buraya. Dediğimiz gibi evde spor yapın. Yaşlı ya hasta insanlardan uzak durun. Sadece buraya oğlum bak. Buralara görüyor musun? Buralara dağıt. Tamam ama öyle atmadan yavaş yavaş. Tamam tamam tamam, abartma. Dikkat. Uy, üstü başı gitti. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Elinden temizle bakayım üstüne. Tamam sen bırak Batı, ben geleyim senin üstünü temizleyeyim önce bir. Yapma tamam yapma. Bırak şimdi. Tamam aferin sana. Çok güzel yaptın. Bırak onu bir. Sen bir üstünü temizle şimdi. Elinden lan. Dediğim gibi evde vakit geçirelim. Evde kal Türkiye ve dünya ama evde kalırken de sadece oturup da onunla eşyalarla konuşmayalım, kafa yemeyelim. Burada doktorlara sormuşlar. Eşyalar benimle konuşur, eşyalarla konuşursam ne olacak diye doktorlar demiş ki buraya gelmeyin, buralar tıklım tıklım artık. Eşyalarla konuştuğunuz zaman sorun değil. Eşyalar sizle konuşmaya başladığı zaman asıl sorun o zaman başlar. Eşyalar sizle konuşmaya başladı mı gelebilirsiniz. Aksi takdirde gelmeyin. Çünkü evde tek başınıza kalırsanız ister istemez konuşacaksınız etraftaki eşyalarla. Ama dediklerimizi yaparsanız ne delirirsiniz ne de eşyalarla konuşursunuz. Çünkü çok vaktiniz olacak. Kitap okursunuz, Kur'an okursunuz, spor yaparsınız, doğru düz beslenirsiniz. Bunları hepsini yaparsanız delirmezsiniz, kafayı yemezsiniz. Ve şimdi ben bu toprağı bir dağıtayım. Ondan sonra yükseltilmiş yatak yatağı, sebze yataklarımıza geçelim. Hey maşallah. Buna eşek arısı mı derler? Bu dinozor arısı ya. Toprağı dağıtırken bunlara rastladım. Toprakta bir şey emiyor mu, yiyor mu, ne yapıyor bu ya?
Niye geleyim, niye?
İşte bu. Şimdi devam edeceğiz. Oğlum ya sana bir arı göstereceğim, gel. Çok büyük bir arı. Kimimizde de biraz domateslerimizden ilgilendik. Bir de büyük bir eşek arımızdan görüştük. Şimdi geldik yine asıl meselemize. İşte şimdi bunu ikisine de dağıtacağım. Bir de bunu da dağıtacağım. O bu kez inşallah yetecek. Çünkü 80 litre daha var.
Evet, dediğim gibi bitiremedik. <laughs> Düşündüğümden çok çok daha fazla toprak alıyor burası. Ya şu ana kadar kaç tane toplam 13-14 tane mi ne 40 litrelik toprak döktük içine. İkisini de toplamda yani tanesini 7 tane düşüyor. Bağlan tam olarak yetmedi ama bu bölümü böyle paylaşmayacağım. Yarın yine belki de bugün daha halledebilirsem halledeceğim. Olmadı yarın ve önümüzdeki günlerde toprak alacağım tekrar ve bunu tamamen dolduracağım ve bu çekimi de 3. bölümü de öyle bitireceğim. Şimdilik burada bitirmek istiyorum. Bunu bitirip içine ekimimizi yaptık mı bir 4. bölüm daha çekeriz. Ve buranın son halinde o zaman herhalde 5. bölümde bahçenin son halinde göstermiş oluruz. Görüşürüz de. Görüşürüz. Güzel güzel konuşsana oğlum. Görüşürüz de. Batab'ın canı sıkılmış, eve gitmek istiyormuş. <laughs> Tamam tamam, bir şey yok, tamam. Keserim burayı, korkma, keserim. Utanma, keserim burayı. Tamam, bu iyice kafayı götürdü. Şu an eve gitmek istiyor. Kendini yerden yana atıyor. Anne görmesin varsa üstlerin mahvoluyor. Niye mahvoluyor diye soruyorsun, her tarafın yırtılıyor. Neyse. Görüşmek üzere. Batu abi delirdi. En iyisi biz gidelim. Biraz daha toprak ekledik üstüne. Üzerine buradan. Ve bu seferlik bu kadar bırakacağız. Tam ağzına kadar doldurmayacağız. Artık o bir dahaki seneye inşallah. Şu anda yükseltilmiş sebze yataklarımız bitmiş durumda. Bunları önümüzdeki zamanda bitmiş halini de sizlerle paylaşacağız. İçine neler ekeceğimize karar verip ekerken de paylaşacağız. Ektikten sonra da paylaşacağız. Ve sonunda meyvelerimizi alırken de paylaşacağız. İnşallah en kısa zamanda Ekim aşamasında tekrar birlikte oluruz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.